Bir erkeğin sizi gerçekten istemesi için kesinlikle öğrenmeniz gereken çok önemli sırlar var arkadaşlar. Bu videoda bir erkek sizde neleri görürse sizi gerçekten ister sorusunun cevabını bulacaksınız. Değerli arkadaşlar, bir erkeğin sizi sadece çekici bulması kolaydır. Ama sizi gerçekten istemesi, sizin için çaba göstermesi ve kalbinde özel bir yere koyması bambaşka bir şeydir. Ve işte bunu sağlayan şey milyonlarca kadının gözden kaçırdığı o ince detaylardır. Bugün size bir erkeğin sizi gerçekten istemesine sebep olan 6 güçlü davranışı anlatacağım. Her biri onun kalbine sessizce işleyen, sizi kaybetme korkusunu tetikleyen bir sır gibidir. Ve belki de bu videodan sonra onun neden size daha sık mesaj attığını, neden sizi düşündüğünü ve neden sizi gözünde vazgeçilmez yaptığını daha net bir şekilde göreceksiniz. Hazırsanız hemen maddelere geçelim. Maddelere geçmeden önce de videoya rekor bir beğeni istiyorum arkadaşlar. Yorum kısmında da daha sonra gelmesini istediğiniz video başlıklarını mutlaka yazın. Birinci maddemiz, sakin gücünüzle onu durduran kadın olursanız sizi gerçekten ister. Değerli arkadaşlar, erkekler bazen özellikle başlarda sınırları test etmeye çalışırlar. Belki gecenin bir yarısı plansız bir şekilde buluşma talebi gelir. Belki haftalarca size zaman ayırmadan sadece hazır olduğunda arar. Ve işte orada sizin vereceğiniz tepki belirleyici olacaktır. Ona bu davranışı için sesinizi yükseltmezseniz, sitem dolu cümleler kurmazsanız ve sadece şöyle derseniz: bu saat bana uygun değil ama yarın için bir plan yapabiliriz şeklinde şeyler söylemeniz çok daha mantıklı olacaktır. Ve o an erkek şunu fark edecektir. Bu kadın kendini anlatmaya, kanıtlamaya çalışmıyor. Sadece olduğu gibi duruyor ve sınırlarını gösteriyor. Bu sakin güç erkeği düşündürür ve ona onu kaybetmemek için daha fazlasını yapmalıyım şeklinde bir mesaj verir. Tıpkı bir markette sırada beklerken önünüze geçmeye çalışan birine sessizce ama net bir bakış attığınızda onu durdurmanız gibi. Küçük bir bakış büyük bir etki oluşturacaktır ve tam bu anda erkek sizin yanınızda durmanın ne kadar değerli olduğunu sorgulamaya başlar. Ama sınır koymak tabii ki tek başına yetmez. Onun ilgisini diri tutacak ve içini kıpır kıpır edecek başka şeyler gerekir. Sıradaki maddede bu sırrı anlatacağım. İkinci maddemiz, gözünün önündeki gizemi çözmeye çalıştıkça sizi gerçekten ister. Değerli arkadaşlar, bir erkek çözülmüş bir bilmeceyle ilgilenmeyecektir. Siz bir gün tüm duygularınızı, hedeflerinizi, planlarınızı önüne sermiş ve bir kitap gibi açmış olursanız merak burada bitecektir. Ama tam tersi bir durumda bazı duygularınızı ve hayallerinizi onunla paylaşırken derinlerde kalan kısımları hemen açığa çıkarmazsanız işte o zaman onun ilgisi katlanacaktır. Örnek olarak şöyle bir cümle kurarsanız: bu konuda bir hayalim var ama zamanı gelince seninle paylaşırım, olur mu? Şeklinde bir cümle tarzı Onun merakta kalmasını sağlayacaktır. Ve erkek artık sadece hoşlandığı bir kadınla değil, keşfetmekten heyecan duyduğu bir kadınla birlikte olduğunu hissedecektir. Tıpkı bir şehri ilk kez gezen biri gibi her sokakta başka bir sürprizle, her köşe başında başka bir hikayeyle karşılaşacaktır. Ve içinden şunu geçirecektir: Daha fazlasını öğrenmeden ondan vazgeçemem. Ama sadece merak yetmeyecektir. Onun kalbinde kahraman olmak istediği bir kadın olmanız gerekir arkadaşlar. Sıradaki maddede tam bu noktayı açıklayacağım. Üçüncü maddemiz, beklenmedik anda onu kahraman gibi hissettirirseniz sizi gerçekten isteyecektir. Değerli arkadaşlar, bir erkeğin iç dünyasında onaylanma ve takdir edilme ihtiyacı sandığınızdan çok daha büyüktür. Ama bunu ona sürekli iltifat yağdırarak değil, doğru anda doğal bir şekilde hissettirerek sağlamalısınız. Mesela bir yolculuk öncesi sizin bagajınızı taşırken teşekkür ederim yanımda olunca her şey çok daha kolaylaşıyor demeniz gibi. O an erkek sadece fiziksel gücüyle değil, size hissettirdiği güvenle sizin yanınızda olmak isteyecektir. Çok önemli bir detaydır. Bu küçük ama gerçek onaylar onun içinde şöyle bir kıvılcım yakacaktır arkadaşlar. Ben onun için önemli biriyim ve bunu kaybetmemeliyim. Tıpkı bir çocuğun çizdiği resmin annesi tarafından beğenildiği andaki mutluluğu gibi. Basit bir takdir iç dünyasında büyük bir yankı uyandıracaktır. Ama kahraman gibi hissettirmekle tabii ki bitmeyecektir. Onun gözünde vazgeçilmez olmanızı sağlayacak bir sır daha var. Hadi onu dördüncü maddede açıklayayım. Dördüncü maddemiz, onu kaybetseniz bile gücünüzü koruduğunuzu gösterirseniz sizi gerçekten isteyecektir. Değerli arkadaşlar, bir erkek bir kadının yanında kaldığında o kadının hayatta sadece kendisine yaslandığını görürse bir süre sonra yorulacaktır. Ama siz onunla olmaktan mutlu olduğunuzu hissettirirseniz ama onsuz da var olabileceğinizi belli ederseniz işte o zaman gerçekten değerli hale gelirsiniz. Ama burada şu nokta var. Sürekli gidecekmiş gibi hareket etmemeniz gerekiyor ve sürekli gidecek gibi hareket ederseniz zaten size güveni kalmayacağı için o ilişkide de derinlik olmayacaktır. Bu durumu şöyle özetleyebiliriz. Tıpkı dışarıda kahve içerken arkadaşınıza dönüp şunu söylediğiniz bir an gibi olacaktır. Onunla birlikte olmak çok keyifli ama ben tek başıma da mutluyum. Bunu ilişkiniz hakkında tabii ki konuşuyorsanız. Erkek bunu hissettiğinizde sizin yanınızdaki yerinin bir ayrıcalık olduğunu fark edecektir. Ve içten içe şunu düşünür: Onun yanında kalmak benim için gerçekten bir şans ve bunu kaybetmemem gerekiyor. Ama sadece bu denge yetmeyecektir arkadaşlar. Onun içindeki koruma duygusunu uyandıracak bir şey daha gerekir. Sıradaki maddede tam da onu açıklayacağım. 5. maddemiz. Onun içindeki koruyucu yanı uyandırırsanız sizi gerçekten isteyecektir. Değerli arkadaşlar, bir erkeğin doğasında koruma içgüdüsü kesinlikle vardır Ve çok önemlidir. Ama bunu uyandırmak için muhtaç gibi davranmanıza asla gerek yoktur. Sadece ona ihtiyaç duyduğunuzu hissettirmeniz yeterlidir. Mesela kalabalık bir sokakta korktuğunuzu belli edip elini tutup yanında yürüyünce kendimi çok daha güvende hissediyorum demeniz gibi. O an erkek şunu hisseder: Ben onun yanındayken kendimi çok daha güçlü hissediyorum. Onu korumak bana güç katıyor. Ve bu duygu onu sadece istemekle bırakmayacaktır arkadaşlar. Sizi sahiplenme ve yanınızda kalma isteğiyle dopdolu hale getirecektir. Ve asıl önemli olan onun sizi sadece istemesine değil, hayran olmasına sebep olacak o son detayda gizli ve 6. maddemizde bunu anlatacağım. 6. maddemiz, değerinizi sessizce gösterirseniz sizi gerçekten isteyecektir. Değerli arkadaşlar, erkekler yanında sürekli ben bunu hak ediyorum diyen değil, hak ettiğini tavrıyla hissettiren kadınlara hayran kalırlar. Çoğu kadın bu durumun ayrımını maalesef yapamadığı için ilişkilerde dengeyi maalesef devre dışı bırakıyor. Bu yüzden bir tartışmada haklı olduğunuzu bağırarak, tehdit ederek, hakaret ederek değil, bu benim için doğru değil, bunu kabul edemem diyerek anlatmanız en doğalı ve gücünüzü gösterdiğiniz en güçlü yöntemdir. Ya da farklı bir durumda gece yarısı gelen bir mesajda sadece şunu yazmanız yeterlidir: Bu saatte uygun değilim, sana iyi geceler diliyorum. O an erkek sizin sınırlarınızı, öz saygınızı görür ve içinden şunu geçirir: Bu kadın kendini anlatmaya çalışmıyor çünkü zaten biliyor. Onun yanında ben daha iyi bir adam olmalıyım. Ve bu adam artık sizi istemekle kalmayacaktır, size layık olmak için mücadele etmeye başlayacaktır. Mücadele ettikçe, sizin için bir şeyler yaptıkça, siz de bu dengeyi korudukça yavaş yavaş size bağlanma potansiyeli artacaktır. Çünkü söylediğim 6 maddenin içeriğinde hem ona güven vermeniz, hem dengeyi sağlamanız, hem de her türlü ilişki dinamiğini kolay bir şekilde dengeye oturtmanız açısından çok önemli bilgiler verdim. Bu 6 maddeyi uyguladığınız takdirde ileriki süreçlerde ilişkinizin çok fazla çaba harcamanıza gerek kalmadan nasıl dengeli bir şekilde yürüdüğünü ve erkeğin sizin için bir şeyler yapmaya sürekli çalıştığını ve sizin için çaba gösterdiğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Tabii ki bu söylediğim detayları diğer videolarda ayrıntılı şekilde örnekler vererek açıklamıştım arkadaşlar. Onları da mutlaka izleyin. Bu şekilde bir tamamlayıcı etki oluşturacaktır. Yapbozun parçaları gibi resmin bütününü gördüğünüzde de zaten o ilişkiyi nasıl yürüteceğinizi anlamış olacaksınız. Tabii ki bu sizin tek başınıza yapmanız gereken veya sadece ilişkide sorumluluk alması gereken taraf sizmişsiniz gibi hissettirmemesi gerekiyor. Siz bazı şeyleri zaten dengeli bir şekilde yaptığınızda erkekler o yola kolaylıkla girecekler ve istediğiniz şeyler rahatlıkla olacaktır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer videonun yorum kısmında ileriki süreçlerde hangi videoların gelmesini istiyorsanız onları da mutlaka yorum kısmına yazın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.